Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saatlerimiz yirmi üç otuza yaklaşıyor. yirmi üç yirmi yedi, yirmi üç otuz, trafik sakin. Ee, şu anda Avcılar civarındayız. Aracımızın, e, yazılımını yükledik. Artık standart kamyonluktan çıktı. Gayet keyifli bir hale geldi umuyoruz. Şimdi bunu birlikte test edeceğiz. İlk startımızda gayet güzel çalıştı makinemiz. Şimdi şöyle birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites, beşinci vites testlerini yapacağız birlikte. Şöyle bir de bir oturalım ilk önce. Oo, patinaj çekerek gidiyor vallahi. Maşallah güzel oldu. Ben şimdi bunu ikinci vitese alıyorum. Bakın ikide kalkacağım şimdi. İkide kalkıyorum. Evet. Gayet güzel topladı. Aldı, yürüyor. Oba. Ben diyor gideceğim diyor arkadaşlar. Bana diyor yol verin diyor. Ben gideceğim diyor. Şimdi şunu da açalım şöyle bir. Şu anda üçüncü vitesteyiz. iki bin beş yüz devirde hafif bir gaza oturuyorum. Görüyorsunuz öndeki arabalara mermi gibi yaklaşıyoruz yani hiç. Evet. Çok fark etti yani, öyle böyle değil. Bunu bariz hissediyorum. Bakın dörtledim şu anda arabayı. Hatta şöyle yapalım. beş yapalım. bin iki yüz devre düştük. Rampaya doğru şimdi veriyoruz aracı. beşinci vitesteyiz ya. bin iki yüz devirde bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz. Yanlış anlamayın yani, yokuş çıkıyor şu anda. Hatta sol şeritte de Kamiller bize müsaade etmiyor. <laughs> Ama hiç fark etmez. üçe düştük, devir alıyoruz, dört dedik tekrar. Bakın rampa yukarı çok hissedilir derecede geldi. Şimdi bir de bir uzatalım bu arabayı.
Gayet keyifli arkadaşlar. Yani yüz elli beygirin keyfini şu anda veriyor açıkçası. Beşledim ben yine. iki bin devirde beşinci vites hop anında yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Bakın beşteyiz yani. beşinci vitesteyiz. Görün diye demiyorum. Dokunuyorum. yüz otuz, yüz kırklara anında geliyor. Demin ilk videoda fark ettiyseniz e, yine aynı bu rampaları, aynı bu e, açıdaki rampaları seksenin üzerine çıkamıyordu. Şu anda yüz kırk yüz ellilere ben gideceğim diyor. Artı üçüncü viteste çıkamıyorken şu anda beşinci vitesteyiz. Torku beşte alıyoruz. Gerçekten keyifli. Yakıt ekonomisi de olacak aynı zamanda. Ee, güle güle kullan kardeşim. Araban mükemmel ötesi bir hale geldi. Keyif alacaksın ama hiçbir zaman unutma ki bunlar yarış arabası değil. Bunlar ağır tahrik motorlar. Ee, öyle de sen sakin kullanırsan ömürlük olur. Yolu bulduğunda basarsın. Ya bir Ferrari olmasa da Vectra dizel. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Finali de şöyle bir aşağı doğru bir dokunarak yapalım bari hadi. Yavrum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Maşallah. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli gideceğim diyor yani. Bana, bana diyor yol verin ben gideyim diyor. Sen gitmeye devam et. Biz de eve gidelim artık yeter. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.